Ay anneciğim, şu taşların güzelliğine bak. Adamın kalitesi seçtiği gelinlikten belli.
Pek güzel. İpek, kızım sen beğendin mi?
Çok abartılı yenge. Bu kadar şatafata ne gerek var?
Azimoğlu konağından çıkıp koskoca Mahmut Bey'e gelin oluyorsun. Bu söylediğin laf mı şimdi İpek?
Ay ne istiyorsa onu giysin kızım. Kıyafet dediğin nedir? Bir kumaş parçası. İpek ne giyerse giysin yakışır ona zaten.
Siz bilirsiniz.
Hadi biz çıkalım. İpek de hazırlansın.
Babaanne nereden çıktı bu nikah? İpek ablam da istemiyordu hani.
Allah ne yazdıysa oğlum. Huzursuzluğa gerek yok böyle bir günde.
İpek ablanı bilmiyor musun canım? Melankolik Mine öyle bir yapısı var işte. Hem ikinci evliliği ya, hani böyle düğün dernek istemedi.
Yine de benim aklıma yatmadı bu iş.
Aman da aman. Nasıl da kıskanırmış İpek ablasını.
Halil. Artık biz aile olduk canım. Sırt sırta verip daha neler yapacağız sen gör. Ev işin oldu biz zaten. Merak etme sen.
Ha, nikah memuru geldi galiba. İpek inmiyor mu hala?
Hazırlanıyordur canım. Gelin olmak kolay mı?
Daha ne kadar bekleriz? Bundan sonra başka bir nikaha daha yetişmem gerekiyor.
Hazırlanması uzun sürdü herhalde. Neredeyse iner.
Peki efendim.
Zamanla alışırsın Mahmutcuğum. Kadınlar her zaman bekletir. Tecrübe konuşuyor.
Ben bir İpek'e bakayım.
Allah'ım, derdi de dermanı da sen verirsin. Bana güç ver. Ömer'im, ben yabancı bir yastığa nasıl koyarım başımı? Şimdi şu kapıdan girsen, alsan götürsen beni.
Kızım, hazır mısın? Herkes seni bekliyor aşağıda.
Ben güzel değilim. Bahtım güzel olsun. Ben güzel değilim. Bahtım güzel olsun. Ben güzel değilim. Bahtım güzel olsun.
Hı, gelin hanım da teşrif ettiler.
Aldığım gelinliği beğenmedin mi? Eğer öyleyse beraber beğenir alırdık.
Kendi aramızda bir tören olduğu için bu daha uygun geldi.
Peki, sen nasıl uygun görüyorsun?
Gelin hanım da geldiyse nikah akdine başlayabiliriz artık.
Cenaze evinde değiliz. Gülümse biraz.
Evet. Adınız ve soyadınız.
İpek Azimoğlu.
Sizin beyefendi. Adınız, soyadınız.
Mahmut Halepoğlu.
Dairemize evlenmek üzere yazılı beyanda bulundunuz. Yapmış olduğumuz araştırma neticesinde evlenmenize herhangi bir sakınca bulunmadı. Bunu bir kez de şahitler ve misafirler huzurunda tekrarlamanızı rica ediyorum. İpek Azimoğlu, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın kendi özgür iradenizle ve isteğinizle Sayın Mahmut Halepoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Misafiriniz tam zamanında geldi. Kaçırmadı merasimi. Sayın İpek Azimoğlu, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın kendi özgür iradeniz ve isteğinizle Sayın Mahmut Halepoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?